Bakın. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok güzel. Kızımızın saçları var. Ve şimdi banyoya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar part iki şimdi saçlarını şey yapacağım. Ee, güzel olmuş arkadaşlar, yorumlara yazın. Çok merak ettim. Çünkü belki bir dakika geleceğim. Geldim. Ee, şimdi ee, önce şeyleri açmam gerekiyor. Bunları açalım. Bu şeyleri. Çok basit bir şey açılması arkadaşlar. Bakalım emiyor. Emmiş. Arkadaşlar baya baya emmiş. Ama siz biraz daha bekletebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar benim gibi de bir film izleyip de yapabilirsiniz. Uzun bir film olması gerekiyor. Biraz isterseniz de akş, öğlen veya akşam yemekten sonra yapabilirsiniz, açabilirsiniz. Daha çok emer, daha çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi ama benimki de emdiği için biraz daha olsa güzel oldu. Şimdi banyoya gidip geliyorum. Ve banyoya geldim, gördüğünüz gibi arkadaşlar saçlarım böyle. Şimdi suyu açacağım. Biraz açacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Saçını değdiriyorum. Suyu. Çok kötü bir şey oldu. Kokuyor. Değdiriyorum, çok kötü. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şöyle. Birazcık şöyle yapalım. Emsin. Saçı şöyle gördüğünüz gibi. Daha da bir renk olacak. Demiştim size. Şöyle. Rengi daha da bir güzel oldu. Birazcık arkadaşlar sabun ektim. Sabunla birazcık yiyeceğim saçını.
Şöyle yıkıyorum. Şekil alması. Uzun zamanlardır arkadaşlar bu yıkanmıyordu. Çok pislenmişti arkadaşlar. Pislendiği için. Arkadaşlar bu arada şu kıyafeti çoraptan yapıldığı için onu ben şey yaptım. Islanırsa ıslansın çünkü o direkt kuruyor arkadaşlar. Ee, şey gibi oldu. Temizlik veya bakım kıyafeti gibi oldu arkadaşlar. Şöyle bastıra bastıra yıkayacağım. Yıkıyorum şöyle. Bakın böyle gördüğünüz gibi. Şöyle iyice arkadaşlar biraz daha suya bastırın ki daha da şık olsun. <laughs> Çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim size. İnci gibi saçları inciye tam tamına oldu. İnci gibi oldu. Daha, daha güzel bir inci oldu arkadaşlar. Saçı şöyle. Zaten inciydi ama daha da çok inciye benzet, benzetmeye çalıştım. Böyle gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Bence. Bence. Müthiş oldu. Bakar mısınız arkası? Arkasına bakın. Bakın. Yani bir tane bile beyazlık yani yok sanki. Şimdi arkadaşlar e, bunu kurulayım. Su da orada açık olacak ama olsun işte. İşte. Neyse şöyle bir kapatayım suyu da. Heh, tamam. Kapattım. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Şey, Barbie bebeğimin saçını şey yapıyorum. Bence çok güzel olacak arkadaşlar. Uzun zamandır arkadaşlar e, yapmıyordum. Sadece bir kere yapmıştım ve o da videosuz yapmıştım. İyi ki de videolu yaptım size arkadaşlar. Like bekliyorum. Like'larımı da e, yani sizin için. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Yorumlarla şarkı yapacağım. Ama şöyle e, bir yani şarkı söyleyeceğim ama yorumlarla mesela şöyle e, vay be, o ne yapıyorsun lan, öyle şeyler yazabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar o öyle ben e, E, işte bam bam diye işte öyle şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şarkı e, sizin e, <laughs> yorumlarınızla şarkı çıkaracağım. Bakın arkadaşlar çok güzel olabilecek mi bilmiyorum. E, e, hay, e, arkadaşlar bu arada e, şey adını unuttum. Heh. Yarına kadar veya işte yarından sonraki yarın arkadaşlar bir dakika. Tamam. Yarından sonraki gün arkadaşlar yorumlarınız gelmiş olacak. Yarın da gelmiş olabilir. Bilmiyorum. Bakacağım yine de arkadaşlar. Tamam. Tamam. Hap harika oldu. Şimdi araya gidiyorum, bakacağız. Şöyle oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle. Tararsak daha güzel olacak. Şimdilik arkadaşlar böyle olduğu için, ıslak olduğu için çok kötü. Kuruyunca çok güzel olacak bence. Çünkü arkadaşlar incileştir arkadaşlar. Bu zaten masmavi saçları vardı. Biraz daha masmavi saç yapmaya çalıştım. Arkadaşlar e, zaten masmaviydi saçları, e, beyazlıydı. Ben biraz daha masmavi yapmaya çalıştım. E, kuaförlerdeki gibi ve yaptım. Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Arkasını göstereyim. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel oldu. Çok beğendim arkadaşlar. Bu arada e, dediğim gibi şarkıyı ya e, yorumlarınızı çok güzel bir yorum bekliyorum. Ondan şarkı yapacağım. Yarından son gün de atılmazsa arkadaşlar size kalbim kırılıyor ve YouTube'u bırakacağım. Yani. Yani öyle bir şey değil de e, birkaç günlüğüne bırakırım arkadaşlar. Atmazsanız ama şimdi yani atarsanız çok mutlu olurum. Ve arkadaşlar size daha çok eğlenceli şeyler atmaya devam ederim. Arkadaşlar yakında yüzümü de gösterebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Like'a göre, beğenmeye göre, aboneye göre. Yani bilmiyorum. Yani inşallah yani. Arkadaşlar bir otuz abone yapalım bunu. Ben size e, bir kutlama yapacağım. Bir tane pasta alacağım. Sonra onunla da kutlama yapacağım. Elbise falan giyeceğim arkadaşlar. Ama otuz beğeni gelirse, otuz beğeni gelmezse maalesef olmaz. Bu arada e, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Baybay. Şöyle göstereyim. Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.